Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün askerlik nosyonu olarak onun zihninde canlanan ve onun emanet ettiği isim Mareşal Fevzi Çakmak'tır. Dolayısıyla 1944 yılına kadar devam eden Mareşal'in görevi itibariyle ordunun durduğu yer Mustafa Kemal Atatürk'ün orduyu tanımladığı yerdir.
Yani Fevzi Çakmak'ın da bu ordunun apolitik kalmasında büyük bir etkisi şahıs olarak var mıdır diyoruz?
Hocam ben ona apolitik demeyi tercih etmiyorum. Kendi yasal sınırlar içerisinde kalmak.
Yasal sınırlar içerisinde.
Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin politik bir faaliyette lehe veya aleyhe bulunmasının herhangi bir izahı yok. O kendi kanunu çerçevesi içerisinde bir vazifeyle.
Yok.
Yani apolitik demek onları aslında bir eylemsizlikle suçlamak demek. Ben ordunun apolitikten ziyade siyaset alanı içerisinde herhangi bir rolü olmadığını düşünüyorum. Bu rolden sıyrıldığı tarih ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi ve İsmet İnönü iktidarıyla özdeşleşen bir süreci devletin kurumsal kimliği zannedilmesiyle oluşan bir hatadır. Bu hatadan da herhalde bu tarihsel tecrübeler ışığında bir daha tekrar edilmeyeceğini düşünüyorum ben.
Yani o zaman şimdi bir başlık da açılıyor. Aslında hani bu başlık uzun konuşulacak ama kısaca söylediğiniz için Mareşal Fevzi Çakmak'ın Genelkurmay Başkanı olduğu sürede ordunun asli vazifesinde tutulduğunu ama daha sonra aslında dediğiniz gibi bürokrasiyle iç içe başka bir anlayışa evrildiğini söylüyorsunuz, değil mi?
Kesinlikle. İşte yani kurucu değerler etrafında oluşması gereken birlik, kendisini kurucu değerlerin koruyucusu sayan, milleti her an hata yapılabilecek, yapabilecek, kandırılabilecek, aldatabilecek naif bir varlık olarak değerlendiren, kendi varlığıyla devletin varlığını beka davasında özdeşleştiren bu kadronun iktidar mücadelesi askeri siyasetin içerisine almıştır. Ve bu da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin umumen katıldığı bir operasyon, faaliyet değildir.
Değildi. Değildi.
Darbeler silsilesine baktığımız zaman 1960'tan itibaren kurulan düzen 1980 darbesine kadar devam etmiştir.
Bu çok önemli işte hocam. Gerçekten yani buraya vurgu yapmanız çok önemli. Bu hani 27 Mayıs'ın modellenmesi ve dönüp dönüp onu konuşmamız açısından gerçekten çok önemli.
Yani bunu ifade etmemiz gerekiyor çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin asri rolü ve ifa ettiği vazife Türk milleti açısından bu coğrafyada kaldığımız müddet içerisinde hayatidir. Bu eleştiriyi yaparken iki şey arasındaki farkı da özellikle ortaya koymamız gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
İkinci Mahmut.
<laughs> Buyurun hocam. <laughs>